Şimdi e, Türkiye doğal kaynakları olmayan bir ülke. Bizim öyle petrolümüz, altınımız falan yok ama dünyanın neresine giderseniz gidin böyle dişini tırnağına takmış rekabetçi, agresif, böyle yaratıcı e, Türkler görürsünüz. E, ekmeğini taştan çıkaran insanlar vardır. E, Türkiye'de sanayi belli bir noktada, endüstri belli bir noktada e, ilerlediğini de düşünüyorum. Bizim insanımız dünya ile rekabet etme anlamında çok yaratıcı olabiliyor, yenilikçi olabiliyor. Bu anlamda eğer endüstriye, piyasaya biz uygun altyapılar sunabilirsek, bant genişliği açısından, latency açısından, güvenlik açısından ve bir takım teknolojilerle, desteklerle onlara gidebilirsek, bizim endüstrimiz, bizim üreticilerimiz, sanayicilerimiz, KOBİ'lerimiz uluslararası rekabeti yakalayabilecek fırsatlar bulabilirler. İşte nesnelerin interneti diyoruz, akıllı şehirler diyoruz, güvenli şehirler diyoruz. Bütün bunlar hep birbiriyle iç içe şeyler. Uygun ekosistemleri kurmak, bu ekosistemleri yaşatmak, yeşertmek lazım. Bunun için de hani nasıl bir çiçek tarlası düşünün ya da bir tarım arazisi düşünün. Gübresi vardır, suyu vardır, güneşi vardır, hasatı vardır. Her şeyin uygun ve yerli yerinde olması lazım. Herkesin katkı vermesi lazım.